Sıkıntı oluyor diye, e, ayar tutmuyor diye ben de otuz ikilik G M S vardı.
Hı hı.
Cuk oturdu buraya, tamam. Bununla uçtum ben. Ondan sonra kabarcık yapıyor diye içine sünger bağladım ben klanka.
Tamam.
Kedi taşağı kadar olmuş o böyle.
Tamam.
Çalıştıralım derken çekmiyor. Hadi ondan dedim, onu çıkardım. Ondan önce e, şuradan pış işiyor.
Hı hı.
Onu tıkayalım dedik. Ondan önce güzel <clears throat> çalışıyordu, uçuyordu, şey yapıyordu. Tıkadık. Sıkıntı e, başladı. Yani şu. Ben küçük iğneyi bayağı açtım yalnız. Dün uğraş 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 bıktım.
Bir dakika, bir dakika takma, bir dakika, bir dakika takma, bir dakika.
Heh.
Bir önerim olabilir mi? En baş, şunu, şunu iptal et abi.
Buyurun. Tabii. Onu da denedik.
Heh.
Memnuniyetle iptal ediyorum.
Onu iptal et, hiç gerek yok.
Şöyle.
Şimdi sorun motorun ayar tutmayıp sıkça stop etmesi.
Peki, şimdi bir saniye. Bir tam gaz açar mısın? Abi sanki küçük iğnen çok fakir gibi duruyor.
Vallahi onu e, dün bir tur açtım neredeyse.
Abi sen gel şunu şey, ben bir göz ayarı açayım onu.
Açmaya devam et. Tamam. Tamam.
Sana aç abi tam gazını.
Ona da baktım. Bir buçuk iki diye şey yapıyordu.
Hmm.
üç milimetre hatta. iki üç milimetre diyor.
Yok, o çok fazla. üç milimetre çok fazla.
Tamam mı? <clears throat>
Tamam, şu anda bak şimdi tık diye çalışıyor.
Peki.
Peki bir şey de
Bir buçuk turdaydı o.
şey nerede?
Şurada şurada. Arkada.
Tamam. Şunu iki turun biraz kapalısına getirelim.
Tamam.
Hadi çalıştıralım.
Hadi basalım. Şimdi çok açık mı? Açık. Şimdi tam da tutarsan.
Tekrar çalıştıralım. Yani bir dakika, senin pozisyonun çok kötü, riskli gibi geliyor bana.
Ya öyle de.